Arkadaşlar burada Fiat Egea aracımıza sis, krom parçalarını uyguluyoruz. Bu fotoğraflar önceki halleri. Burada da öncelikle arabayı güzelce ısıtıyoruz. Daha iyi yapışsın diye. Gelen parçaları biz silikonla sıktık. Daha iyi yapışsın, uzun ömürlü olsun diye. Burada arabaya nasıl yapıştırdığımızı gösteriyorum size. Çok güzel bir şekilde bastırıyoruz. Sonra da hemen ısı tabancasıyla üstünden geçiyoruz ki daha iyi yapışsın. Orada daha iyi tutunsun diye güzelce yapıştırıyoruz. Arabamızı daha güzel yapıyoruz. Passat görünümlü yapmaya çalışıyoruz. Dolu pakete çeviriyoruz aracımızı. Burada da arabanın en sonki hallerini gösteriyorum burada. Sis alt çerçevesini de yapacağız. Onu da ekleyeceğim, göstereceğim. Buradakiler de en son halleri. Arkadaşlar bagaj çıtasına yapıştırdık. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel oldu. Bunu bilerek bantladık. Yani düşmesin, şu anlık bir sağlam olsun diye. Şu an bagaj çıtasını görüyorsunuz. Şimdi arka reflektörlere geçiyoruz. Arkadaşlar burada artık arka reflektörleri yapıştırmaya başlıyoruz. Güzelce oraları ısıtıyoruz. Çok güzel yapışsın diye. Çift taraflı bantlarını açıyoruz onun. Arkadaşlar arabanızı böyle boş paketten dolu pakete çeviriyorsunuz ya. Arabanız böyle çok güzel oluyor. Şöyle sol arka reflektör yapıştırıyoruz. Böyle ne kadar güzel parlıyor değil mi? Arabanın zaten önünü falan da gördünüz. Araba gerçekten böyle ben bir
Yapsak mı?
Ha?
dolu paketim diyor yani.
Bırak bakayım az.
Yapıştırılmış halini şimdi size gösteriyorum.
Tamam, bırak.
Sonra şey olacak.